İstanbul Moda'da bir köpek saldırısı var. Sanırım sahipli bir köpek. Yine daha küçük sahipli bir köpeğe saldırıyor. Sahibi yere düşüyor. Bayağı trajik anlar oluyor. Ve de birkaç gündür bu konuşuluyor. Videoyu yayınlayamıyoruz çünkü bu tür şiddet videoları yayınladığımız zaman YouTube'da diyor ki ya bu şiddet içeren bir videodur diyor. Diğer videoları da bir şekilde aşağı düşürüyor. O yüzden fotoğrafları veriyoruz. Tabii bu vesileyle hani ben bazen diyorum ki ya Bodrum sahipsiz. Bodrum'un sahibi yok ya. Kim sahibi belli değil. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı mı? Bodrum Belediye Başkanı mı? Turizm Bakanlığı mı? Ulaştırma Bakanlığı mı? Bir koordinasyon yok. Olsa bile herkes topu birbirine atıyor herhangi bir aksaklıkta. Ben bunu Bodrum için diyorum ama aslına bakarsanız İstanbul'un da doğru dürüst bir sahibi yok. Çünkü iki mesele var ki sahipsiz bir şekilde ortada duruyor. Kim sahiplense tehditler alıyor, başı belaya giriyor ya da kilitleniyor, kilitliyorlar. Bugün bu iki konuyu konuşarak başlayacağız. Bir tek İstanbul'un derdi de değil, aslında bütün Türkiye'nin derdi. Bir tabuya dönüşmüş durumda. Sokak köpekleri konusunu konuşamıyorsunuz. Konuşturtmuyorlar. Özellikle bir mama lobisi denilen bir yer var, bir grup var. Bunlarda bayağı şaibeli işler de var. Bunlar domine ediyorlar herkesi. Valisinden bakanına, siyasetçisinden belediye başkanına kadar. Kimi zaman açıktan tehdit, kimi zaman üstü kapalı tehditlerle kendi düzenlerini sürdürmek için sokak köpekleri konusunu tartıştırtmıyorlar bile. Yokmuş ki bu böyle düzen böyle gidecek. Herkes bu şekilde yaşayacak meselesini dayatıyorlar. Neden? Çünkü özellikle bu mama lobisi için söylüyorum. Buradan nemalanıyorlar. Zaten aralarında pek çoğu sabıkalı, daha önce suça bulaşmış, dolandırıcılık işlerinde şu anda da ne yaptıkları belli değil. Sosyal medyada defalarca ifşa olmuşlar. Biz programı aldık, kendilerini gösterdik. Sorular sorduk, cevap veremediler. Belge göstereceğiz dediler, gösteremediler. Göndereceğiz dediler, göndermediler. Ama işin tuhafı herkes oturmuş seyrediyor. Savcı seyrediyor, polis seyrediyor, vali seyrediyor. Hadi belediye başkanı mecburen seyrediyor, yapacak bir şey yok. Ama bu adamlara dokunulmuyor bir şekilde. Bunlar da iyice de baktılar kendilerine dokunmuyorlar. Her türlü numarayı çevirmeye, hatta valiyi tehdide kadar işi getirmeye başlamış durumdalar. Şimdi geçtiğimiz günlerde İstanbul'un çiçeği burnunda yeni valisi Davut Gül bir panele katıldı ve de orada basın kuruluşları temsilcileriyle bir araya geldi. Bu sokak köpekleri meselesine değindi. Yani İstanbul Valiliği koltuğunda oturdu. Dedi ki İstanbul valisi, getirin kardeşim, nedir İstanbul'un sorunları? 1. Trafik. 2. Taksi. Birazdan geleceğiz ona. 3. Sokak köpekleri meselesi var. Bir türlü çözülemiyor. Organize edilemiyor. Ve de şu açıklamayı yaptı. Dinleyelim hep beraber.
Ya dünyanın her yerine gittiğinizde Sokakta sahipsiz adam görürsünüz, sahipsiz hayvan görmezsiniz. Sokak hayvanı diye bir şey yok. Hayvanların bir sahibinin olması lazım. Dolayısıyla da ya ben çok seviyorum. Dolayısıyla da sahipsiz olsun, mahallede dolaşsın. İşte zaman zaman da insanlara zarar verirse de ya olabilir, hoş görelim deme lüksümüz yok. Belediyeler kanunen belediyelere bir görev verilmiş. Belediyeler görevini yapacaklar. Belediyeler görevini yaptığında toplumda bu konuştuğumuz problemlerin %90'ı ortadan kalkmış olur. Ama belediye görevini yapmazsa vatandaş da ya bunlara dokunmamak gerekiyor, işte o da bir can dediğinde bu sefer vatandaşın yaşam kalitesi düşüyor. Can kayıpları oluyor. Ben şeyde şahit oldum Gaziantep'te. Çocuğun bu yasaklı ırklardan bir tanesi 4 yaşındaki çocuğun kafatasını yemişti. Ya şimdi bunu hayvanseverlikle işte hoş gör, normal karşıla diyebileceğimiz bir mesele değil. Köpekler, hayvanlar birer sahibi olacak. Bunları sevenler de bunları sahiplenecekler. Onun dışındakileri de belediyeler kısırlaştıracak, görevini yapacaklar. Dolayısıyla da hem belediyeler, hem hayvanseverler, hem vatandaşlar görevini yaptığında ortada sokak hayvanları, daha sonra sokak hayvanı demeyeyim, sahipsiz hayvan diye bir problemimiz de kalmamış olacak.
Şimdi Davut Gül'ün sözlerini altına imzasını atmayacak olan kimse var mı? Ben altına koşulsuz imzamı atıyorum. Tebrik ederim. Davut Bey gelmiş gayet insani bir şekilde bu konuyu çözmek için kollarını sıvamış. Demiş ki İstanbul valisi olarak. Kardeşim İstanbul sahipsiz değil. Ben bu valilik koltuğuna oturuyorsam bu da bir sorunsa elbette bu sorunu da çözmek benim işim demiş. Fakat şimdi diyorum ya böyle bir hani böyle bu işten nemalananlar var, mama lobisi var, bilmem ne var. Bunlarda da en çok konuşulan, biz programı da almıştık. Paw Guards diye bir oluşum var. Ne olduğunu tam anlamış değilim yani. Ne kadar çünkü şu yüzden anlamış değilim. Sürekli birbirlerini ifşa ediyorlar. O ifşa ediyor, borç aldım diyor, veterinere parayı verdim diyor, vermedin diyor, oradan onu aldın diyor. O lobide diyor ki o mama lobisi diyor, o mamayı aldı. Kendi aralarında büyük bir kavga dönüyor. Ve diyorum ya herkes seyrediyor. Yani sanki yani bu kavga hani şeyde Monaco'da dönüyor. O yüzden yani Türk polisini ilgilendirmiyor ya da ne bileyim şeyini ilgilendirmiyor savcıları falan. Tabii böyle olunca da mesela bu Erkin Erdoğdu valiye bakın nasıl bir açıklama yapmış. Valinin söylediği bir makul açıklamayı biraz önce izlediniz. Bu arka arkaya yayınlıyorum ki aradaki durum farkını görün diye. Bakın ne demiş Erkin Bey.
Valisi açıklamalarını düzeltmezse onu istifaya yarın akşam davet edeceğimiz çok çaplı bir kampanya başlatacağız. Uzak duralım, uzak duralım diyoruz. Ancak bu kadar da uzak duramıyoruz. Yeter. Çünkü biz bir konuya müdahale olmazsak Türkiye'de bağışı amuduyla götüren dernekler, federasyonlar sessiz kalıyor. Korkmayacaksınız kardeşim. Yarın akşama kadar hepinizi göreceğiz. Görmek istiyorum. Valilik konumuna erişmiş bir kişi kalkıp da kamu güvenliği bir kişiye bile saldırsa insan daha değerlidir cümleleri kullanamaz. Bunu yapamaz. Bu onun kendi kişisel görüşü. Valilik kimliğiyle bunu yapamaz. Sayın İstanbul Valisi, size sesleniyorum. Anladığım kadarıyla hayvan hakları ile alakalı, sokak hayvanlarının durumuyla alakalı hiçbir şeyden haberiniz yok. Ve Sayın Valim, anladığım kadarıyla sizin için can demek sadece insan demek. Ve Sayın Valim, 1 Ekim'de İstanbul'da meclisin açılış gününde Ankara'da miting yapmayı planlıyorduk. Bir düzenleme gelmez ise biz İstanbul Valiliğine en doğal hakkımız olan eylem yapma hakkımızı, yürüyüş yapma hakkımızı kullanıp on binlerce bu ülkenin can severini, bu ülkenin her taşını toprağını seven insan olarak İstanbul Valiliğine yürümeye de varız. Ankara mitinginin ibresini tekrar İstanbul'a çevirmeye varız Sayın Valim. Lütfen kendinize gelin. Bu açıklamanın düzeltilmesini sağlayın ve buradan tüm herkese şunu da söylüyorum açık bir yüreklilikle. Sayın Vali'ye ilk paylaşımı yaptıkları gün Yonca Evcimik'i aradım. Biliyorsunuz Paw Guards'ın sevdiğim gönüllülerinden. Dedim ki Yonca Hanım, valilikten randevu talep edeceğim. Ne dersiniz? Erkin Bey 8-9 Ağustos sonuna kadar varım. Bir Londra seyahatim var dedi.
Ya bir dur ya, durdurun, durdurun. Yahu kardeşim dur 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 dur.
Bunun akabine valiliği aradım.
Siz kimsiniz ya? Kimsiniz de valiye böyle üstten bir tonla, İstanbul valisine ben bu tonla inanın ayar vermem yani. Bak 33 yıllık gazeteciyim. Vali düzelt bakalım onu. Düzeltmezsen biz gereğini yaparız. Abicim siz kimsiniz? Bu gücü nereden alıyorsunuz? Bu dokunulmazlığınız nereden geliyor? Yani bu kendine güven nereden geliyor? Sonuçta bakıyorsun, kazıyorsun, altından bambaşka hikayeler çıkan bir örgütle, bir şeyle, adına STK denilen bir şeyle karşı karşıyayız. Ya İstanbul sahipsiz derken özür dilerim, ben bir parça daha çıkardım. Gerçekten Türkiye'de sahipsiz yani. Böyle adamlar elini kolunu sallayarak dolaşıyor. Dokunulmuya dokunulmuya en son iş vali tehdide kadar geliyor. Yonca Evcimik'i aradım. Dedim ki al randevuyu. Randevu da bilmem ne. O laflar düzeltecek.
İnanın dehşete düşüyorum ya. Yani sen bir tweet attı diye bir adamı alıyorsun, tak cezaevine koyuyorsun. Bu adamlar böyle açıktan bir sürü alengirli işler çeviriyorlar. Sokak hayvanlarını kendilerine alet ediyorlar. İş artık vali, İstanbul valisinin tehdide kadar gelmiş. Ve de herkes seyrediyor böyle ya. Akıl alır gibi değil yani. Sokak hayvanları diye bir hem pozitif hem negatif bir şey var. Bunu konuşmalıyız tabii ki. Vali ne diyor burada? Davut Bey gayet mantıklı bir şey söylüyor. Hani sokak hayvanlarını toplayın barınaklara koyun da demiyor yani farkındaysanız. Üslubu gayet ölçülü. Gayet şeyinde, kıvamında. Ama kardeşim karşıdaki lobiye bak sen yani. Karşıdaki lobinin şeyine bak. Tam alabilirsiniz ekrandan şey. Bunlar bu durumu kilitliyor. Yani bunu aşmalıyız. Biz sokak hayvanları meselesini bu adamlarla konuşmamalıyız. Bunlar en marjinali çünkü. Benim bir sürü hayvansever arkadaşım. Ben de hayvan severim yani. Kedim var, köpeğim var. Hayvanseverlik farklı. Buradaki mama lobisi farklı yani.